Merhaba arkadaşlar. Android programlama derslerimizin on dördüncüsüne hoş geldiniz. Bu video dersimizde on üçüncü derse başlamış olduğumuz R S S Reader uygulamasına devam edeceğiz. Ee, bir önceki dersin sonunda da bahsettiğim gibi bu derste e, Custom ListView yapısından bahsedeceğiz biraz. Yani eğer ListView'e farklı bir görünüm vermek istiyorsak, e, normal standart görünüm dışında bir görünüm vermek istiyorsak neler yapmamız gerektiğinden bahsedeceğiz. Burada bizim kullandığımız yapı şu anda bir Custom ListView yapısı. Ee, burada sol tarafta bir image görüyoruz. Burada sağ tarafta da bir e, text view görüyoruz. Bu yapı nereden oluşuyor? Buradaki list view'den oluşuyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi list view'de e, bir adet linear layout içerisinde sol tarafta image, sağ tarafta da e, text view yapısını görüyoruz. Buradaki bu text view yapısı sayesinde biz yazı gösterebileceğiz, başlık gösterebileceğiz sağ tarafta. Sol tarafta da image gösterebileceğiz. Normalde Android'de böyle bir e, list view yapısı bulunmuyor arkadaşlar. List view normalde e, sadece başlıklardan oluşan bir yapı. Biz aynı zamanda sol tarafta bir image kullanmak istiyoruz. Aynı zamanda eğer bu text view'in altında farklı şeyler kullanmak istiyorsanız, kullanmak istiyorsanız örneğin rating bar gibi veya buton kullanmak istiyorsanız herhangi farklı bir şey, bunu buraya ekleyip daha sonra da programımız içerisinden rahatlıkla çağırabileceksiniz. Burada e, kullandığımız kodları zaten proje olarak e, bu sefer yani kodların tamamını e, internet üzerine yükleyeceğim. E, bu yapıyı oradan kullanabileceksiniz. En son yaptığımız şey array listemizi oluşturup e, buradaki kullandığımız get list from X M L'i buradaki async task içerisinde çalıştırmaktı. Böylece artık verilerimizi elde etmiş olduk. Async task içerisinde böyle fonksiyon yapılarımızı görebilirsiniz. Düzenli bir şekilde. Şu anda yapacağımız şey Custom ListView adaptör yapısından bahsetmek biraz. Android'de arkadaşlar eğer adaptör yapısını kullanmak istiyorsanız bunu Array Adapter class'ından extend etmeniz gerekiyor. Herhangi bir yeni bir class oluşturup daha sonra bu class oluşturduktan sonra bunu e, şurada göreceğimiz şekilde kullanmalısınız. My Custom Adapter diye bir adaptör ismi, ardından new My Custom Adapter ve parametreleri burada belirtildiği şekilde layout olarak list layout'umuzu kullanacak. Ee, değişken olarak X M L listedeki verilerimizi alacak. Bunlar nereden geldiğinden biraz hemen bahsedeceğiz biraz da. Burada adaptörü kullandıktan sonra, oluşturduktan sonra daha doğrusu, burada tanımladığımız list view'i şu şekilde bir ekleme yapıyoruz. ListView nokta set adapter, yani adaptör ayarla. Adaptör ayarla komutu ile bu adaptörümüzü kullanacak artık besleyici kaynak olarak. Yani burada adaptör nasıl e, normalde herhangi bir cihaz için günlük hayatta e, elektrik enerjisi e, ne verecek bir kaynak olarak kullanılıyorsa, yani bir besleyici olarak kullanılıyorsa, burada da verilerimizi e, bizim için alacak olan bir e, yapı olarak düşünebiliriz bunu. Daha sonra burada bu e, arka planda Async Task class'ını kapatalım. Gördüğünüz gibi bir custom adapter tanımlaması var. Ardından da burada kullanacağımız yapı belirtilmiş. Context, bunun nerede kullanılacağı, işte R S S activity nokta this şeklinde belirledik. Text view e, resource I D demiş. Buradaki o e, resource'ların hangi e, view'den geleceği, yani hangi layout'tan geleceğini belirtiyoruz. Ardından da hangi kaynağı kullanacağı, X M L list kaynağını kullanacak burada. İçerisinde yazdığımız kaynağı burada değişken olarak kullanacak. Burada fonksiyonumuzu da kapatalım. En önemli kısım GetView kısmı. GetView içerisinde gördüğünüz gibi parametreleri position, convert view ve view group parent. Position burada her bir satırın pozisyonu belirlemek için kullanılıyor. View de o e, görünümü almak için kullanılıyor. Burada row adında bir satır değişkeni oluşturulmuş. Görünümü içerisinde bulunduracak. Eğer görünüm boş ise burada list layout'undaki, burada gördüğümüz list layout'undaki bütün verilerimizi alacak ve içerisine kopyalayacak. Daha sonra istediğimiz şekilde kullanacağız birazdan. Gördüğünüz gibi text view label adına bir text view değişken oluşturulmuş. Buradan I D'sine göre text view bir, text view bir de I D'si o I D'ye göre alınmış. Ardından da label nokta set text komutuyla, yani bu yazısını ayarla komutu ile burada yazı oraya yerleştirilecek. Peki hangi sırada olacağını nasıl bilecek? İşte buradaki position kısmıyla X M L listemizin e, özel bir değişkeni kullanıyor. Array list yapısının özel bir değişkeni bulunuyor. Nokta koyduğumuzda get fonksiyonu ile biz listemizin herhangi bir pozisyondaki değeri elde edebiliyoruz. Sırayla aldığımız için sıfırıncı kısmı kullanırsak örneğin içerisinde sıfır dersek sadece sıfır olana basacaktır her birine ama biz o anki e, sıra neyse, o anki position neyse onu basmasını istiyoruz. O yüzden burada position değerini kullanacağız. Buradaki position değişkenimiz. Bunu kullanmış olacağız burada. Daha sonra return row diyerek her bir satırı bizim için geri döndürecek bu yapımız.
Ve böylece biz e, array adaptörümüzü oluşturmuş olduk. Bu adaptör her bir satırı bizim için birer birer oluşturacak ki daha önce de oluşturmuştu biliyorsunuz. Gördüğünüz gibi bu yapı bu şekilde. OnCreate metoduna bakalım son olarak. Aktivitemizin onCreate metodu bulunuyordu biliyorsunuz. OnCreate metodu içerisinde de e, en önemli satırlardan birisi bu. E, arka plan işleri nokta execute ile async task yapısını çalıştırıyoruz. Eğer bunu çalıştırmasak arka plan işleri class içerisinde belirttiğimiz hiçbir işlem yapamayacağından ne ekranda bir yükleniyor ibaresi çıkacaktır ne de bir yükleme olacaktır. Yani bunu e, kullanmak istediğimiz yerde, yükleniyor ibaresini kullanmak istediğimiz yerde, o işlerin işlemleri yaptırmak istediğimiz yerde daha doğrusu bu şekilde yapıyı kullanacağız. Önce class'ımızdan yeni bir tane oluşturup sonra onu execute komutuyla çalıştırmamız gerekiyor. Tabi bu async task için geçerli sadece. Ardından list view oluşturmuşuz. Tekrar daha doğrusu e, list I D'sini belirlediğimiz, main içerisinde list I D'sini belirlediğimiz, list I D'si çağırdığımız listemizi değişken olarak oluşturduk. Ardından ona daha önceki list view dersimizde yaptığımız yapıyı eklemişiz. Yani üzerinde tıklandığında herhangi bir satıra oluşacak yapı. Ancak içerisi şu anda boş olduğu için herhangi bir şey oluşmayacaktır. Buraya herhangi bir farklı bir aktiviteye yönlenmesi komutunu vererek uygulamayı geliştirebiliriz. Ki bir sonraki bölümümüzde de bunu yapacağız arkadaşlar. Aynı zamanda şurada gördüğünüz image view'leri de bu R S S Reader uygulamamızın üçüncü bölümünde bu kısımda düzenleyeceğiz. Her türlü soru, görüş ve öneriniz için programlama defteri nokta com forumlarını kullanabilirsiniz. Sitemizin forumlarını kullanabilirsiniz arkadaşlar. Üçüncü bölümde görüşmek üzere.